Modern dünyada bize öğretilen en büyük yalan şudur: Tehlike gelirse kaç, korun veya saklan. Ama Ashina'nın karlı tepelerinde tek kollu kurt bize bambaşka bir gerçeği, acı bir dersi öğretir. Eğer gelen darbeye sırtını dönersen ölürsün. Eğer sadece bloklayıp beklersen duruşun kırılır ve yine ölürsün. Hayatta kalmanın tek yolu, o devasa kılıç sana inerken milisaniyeler içinde ona doğru adım atmaktır. Kaçmak yok. Tereddüt yok. Başlangıçta o sadece bir araçtı. Babasının demir yasasına bağlı bir kukla. Tıpkı Guts gibi o da hayatı sadece itaat etmek ve öldürmek sandı. Ama bir shinobi'nin en büyük silahı katanası değil, iradesidir. Wolf efendisi için yasayı çiğnediğinde o kukla iplerini kesti. Bir uzvunu kaybetmek onu zayıflatmadı. O boşluğu öfke ve teknolojiyle doldurdu. Bu bize şunu anlatır: Aldığın yaralar seni bitirmez. Seni dönüştürür. Sekiro eksik parçalarıyla tam bir savaşçıdan daha tehlikeli hale geldi. Oyunun en büyük dersi ise Mikiri tekniğinde gizlidir. Bir mızrak tam kalbine doğru gelirken içgüdülerin sana geri kaç diye bağırır. Ama eğer geri kaçarsan o mızrak seni mutlaka deşer. Kurtulmanın tek yolu ileri atılmak ve tehdidin üzerine basmaktır. Hayattaki problemler de böyledir. Onlardan kaçtıkça büyürler. Ama korkunun gözünün içine bakıp ileri atılırsan kontrolü ele alırsın. Ve finalde Isshin Ashina ölürken bile bize tek bir mutlak gerçeği fısıldar. Tereddüt yenilgidir. Mükemmel olmak zorunda değilsin. Ama karar verdiğin an o kılıcı indirmelisin. Yarı yolda durursan, acaba dersen kaybedersin. Sekiro defalarca ölür, yüzlerce kez. Ama onu efsane yapan hiç ölmemesi değil, her öldüğünde o tapınakta tekrar uyanıp bir kez daha diyebilmesidir. Pes etmediğin sürece yenilmiş sayılmazsın. Kılıcını bile, tereddüdü bırak ve ritmi yakala. Kanala abone olmayı unutma.